Biz arkadaşlar Neşe'yle AVM Park'ı bitirdik. Şimdi Neşe'nin sitesine gidiyoruz. Biraz da Neşe'yi ben orada görmek istedim. Ya Neşe muhteşemsin gerçekten. Şu yollarını hatırlıyorum da buradan gidişimiz kan, ter, revan içerisindeydi o gün. Buraları turlarken. Şimdi bakın arkadaşlar, hiç kimse onun yeni bir sürücü olduğunu anlamaz. Çünkü hatası yok. Hatta görün istiyorum. Şu telefonu tutacağım, takayım. Daha rahat izleyin. Neşe, bir ders daha bitti senle. Süre çok hızlı geçti arkadaşlar. Gerçekten hiç anlamıyoruz bile sürenin nasıl geçtiğini. Şimdi Neşeciğim önde güzel sinyalini yaktı çünkü dönecek. Canım Neşe, Mikram ıslandı gidiyor. Evet, Neşe oturdu inşallah Allah'ın izniyle. Bu dersten eminim parklar oturdu. L parkı, AVM otoparkı, geri geri parkı artık Neşe sorunsuz yapacak. Videolar çektim ama internetim kısıtlı arkadaşlar. Sonra inşallah atacağım. Bizde durumlar böyle. Bir kez daha izleyin diye açıyorum. Neşe'yi görün. Neşe'yi takip edenler bilirler. Neşe'nin aslında arkadaşlar pastacı Neşe pastanesi var. Güzel. Şimdi bakın arkadaşlar sağ sinyalini yaktı. Önceden şu yollarda nasıl korkuyordu. Hocam yolda şerit yok. Ben nasıl gideceğim? Kime bakacağım? Nereden döneceğim? Şimdi bakın arkadaşlar, bireysel sürüş kazanılıyor mu? Allah'ın izniyle kazanılıyor inşallah. Neşe artık yollar Neşe'nin. Artık kızıyla tur. Right. Arkadaşlar görün, kamyoncudan sıkıldı, solluyor onu. Yürek yiyor benim öğrencilerim. Yürek maşallah subhanallah. Gayet güzel bakın arkadaşlar. Önceden şurayı da karıştırıyordum mesela. İlk sağdan mı gireceğim, soldan mı gireceğim? Güzel sinyalini yaktı. İkinci yoldan dönecek. Ya Neşe gerçekten izlemek de çok ayrı bir keyif arkadaşlar. Bakın dersler bittikten sonra bir hocanın böyle meyvesini alıp sizi görmesi çok büyük bir haz. Neşeciğim seviliyorsun gerçekten. Bunu kalben söylüyorum. Bütün öğrencilerim kıymetli, değerli ama Neşe gerçekten yeri ayrı, özel. Böyle minnoş öğrencilerimden gülmekten ders yapamıyoruz. O dereceye geliyoruz. Bir hocayı gerçekten severseniz arkadaşlar dersi de seversiniz. Bu aslında aynı ilkokulda biz nasıl bireysel derslerimizde o dersi seversek, İngilizce, matematik mesela, hocasını seversek dersini de seviyorduk. Aslında inanın bu da biraz ona bağlı olduğunu düşünüyorum ben. Hocayla elektrik frekansınız çok önemli. Tutması lazım arkadaşlar. Beni sevmeyen bir insana ya da elektrik almayan insana ben burada haftalarca teknik bilgi anlatayım, kafasına girmez, yer etmez. O yüzden gerçekten elektrik uyumuna inanıyorum. Güzel bakın sinyalini yaktı bana ki buradan döneceğim diye.
Gayet güzel. Bak yayaların rahatlığına bakar mısınız arkadaşlar? Kaldırımda. Şimdi güzel. Neşe girecek. Neşe'nin arkasına ben de gireceğim dedim ama Passat benden önce davrandı. Ben de ne yapacağım? Şurada yakalayacağım onu. Evet. Yakaladım. Neşemi kimselere vermedim arkadaşlar. Öğrencilerimi kimselere kaptırmıyorum. Öğrencilerim önde. El sallıyorum Neşe. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Neşe önde, ben arkada. Ders bitecek, vallahi üzülüyorum. Bir sonraki dersim olmasa Neşeciğim otururduk böyle güzel bir kırardık sohbetin belini ama derse yetişmem lazım. O yüzden planlı görüyoruz bakın arkadaşlar, el sallıyoruz birbirimize artık o kadar rahatız, ışıklardayız, duruyoruz. Gerçekten bireysel sürüş çok önemli arkadaşlar. Kimseye muhtaç olmamanız. İstediğiniz zaman ihtiyaç halinde bu gezme olur, hastane, postane olur, her halde bireysel sürüş gerçekten çok büyük bir konfor. İmkanınız var ise, araba kapınızda duruyor ise ne yapacaksınız? Eşlerden anahtarı alacaksınız. Ya Bismillah deyip beni bulacaksınız <laughs> inşallah. Ya da farklı bir hoca, Ayşe, Fatma, Ali, Veli, Mehmet hiç fark etmez. Eğitiminizi alıp hiç korkmayın arkadaşlar. Basın, çıkın, gidin, hiç korkmayın. Bakın Neşe en güzel örnek size. Neşe ilk gün böyle kalpler pırpırdı. Ben geldim çıkarttım aracını. Yani neler neler neler. Bakın şimdi sonuç o kadar rahat. Yani el sallıyor bana. Kamyoncuları solluyor. Kimselere yer vermiyor. Diyor Esenyurt'ta hocam geçen minibüsçüye diyor sinirlendim diyor. Benim hakkımda vermedim diyor. Bakın minibüsçü bile kafa tutmuş. Bu neden? O özgüven geldi artık. Hakkını da biliyor. Kuralı da bildiği için artık taviz vermek istemez. Bu çok normal. Biz geldik bile arkadaşlar. Çok az kaldı. Şimdi burada kesiyorum arkadaşlar. Sonucu görün istedim. Sinyalini yaktı bakın. Dönecek çünkü ileriden. Ben de yakıyorum. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler.